Herkese merhaba. Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu. Tabii Premier Lig'in zirvesindeki üç takımı da eleyerek şampiyonluğa uzanması farklı bir analiz gerektiriyor. Çünkü üç sezon süren hayal kırıklığından sonra Real on dördüncü kez rekor kırarak Avrupa şampiyonu oldu. Chelsea'yi eledi, Manchester City'yi eledi, Liverpool'u eledi. Daha ötesi var mı? Saint Germain'i falan söylemiyorum bile. Tabii bu başarıda şüphesiz Carlo Ancelotti'nin çok büyük payı var. Alperen Doğan kardeşimiz çok güzel analiz yapmış. Biz de araştırırken yazısını da okudum. Eline koluna sağlık. Okumanızı tavsiye ederim. Ee, onun yazılarından da detayları bu videonun içine koydum. Şubat ve Mayıs ayları arasında yaptıklarıyla Ancelotti futbol kamuoyuna gerçek bir teknik direktörlük masterclass'ı verdi diyor. Doğru, bence de haklı. Pratikte Real Madrid'in her hafta işleyen tek bir planı var. Benzema'yı devirmek, onunla gelen stoperi alt etmek ve Fransız yıldızın boşalttığı alanda Vinicius Junior'a koşturmak. Böyle bir kadroyu yılların doymuşluğunu da hesaba katarak yeniden şampiyona dönüştürmek hiç de kolay bir iş değil. Zira Manchester City, Liverpool gibi yılların emekleriyle kurgulanmış, taktiksel olarak donatılmış takımların aksine Real Madrid kült ve rakip fark etmeksizin dominasyon kuracak bir oyun oynayamıyor. Bu sebeple sürekli doğru rakip analizine ve doğru maç içi hamlelerine ihtiyaç duyuyorlar. İşte burada dünyadaki pek çok futbol severi kendine hayran bırakan, teknik direktörlük dersi veren Carlo Ancelotti var. Paris Saint-Germain eşleşmesinin ilk ayağında Devler Ligi finaline benzer bir şablona başvurmuştu Ancelotti. Carvajal'in çok kötü performansıyla rakibine bariz açıklar vermişti. Buradan işte bir penaltı ve bir gol çıkarmıştı Fransız ekibi. Bernabeu'da avantajlı geldi ve soyunma odasına da bir sıfır önde girmişti. Maçın ikinci yarısında ne oldu? Saint-Germain ilk yarının aksine topa sahip olarak vakit ve tempo öldürme yoluna gitti. Real Madrid'e her şeyi eşitlemek için ne lazımdı? En az iki gol. Dolayısıyla rakip kaleye saldırması gerekiyordu. Ama Carlo Ancelotti bunu yapmadı. Paris Saint-Germain'in sezon boyunca yaşadığı en büyük problem topa sahip olduğunda tempo yapamaması ve üçüncü bölgede hareketliliği sağlayamıyor oluşuydu. Neymar ve Messi gibi konfor alanlarına rağmen top bekleyen iki oyuncuyla beraber pivot özelliği gösteren bir santrafor olmadığından dolayı topun kısa sürede kaybedilmesine yol açılıyordu. Çok top kaybediyorlardı. Bernabeu'da da durum bu şekilde oldu. Ancelotti de hemen hamle yaptı. elli yedinci dakikada radikal bir karar aldı. Kroos ve Asensio'yu çıkarıp Rodrigo ve Camavinga'yı sahaya sürdü Don Carlo. E, Pochettino'nun topu domine etme restini gördü. Dedi ki reste rest, hem pres gücünü hem de kontratak tehdidini arttırdı. Ne oldu böyle olunca? Bir bakıma iki gol averajla geride olduğu turda rakibini orta blokta bekleyerek koşu alanı kovalamaya başladı Real Madrid. Neticede de topla problemli rakibine karşı biri pres, ikisi kontratak kaynaklı üç gol bularak turu atladı. İşte Ancelotti etkisi.
Çeyrek finalde Chelsea ile eşleştiler. Sezonun başından beri kenar stoper problemi yaşıyorlardı onlar da. Üçlünün sağında oynayan Christensen rakip kanatlara eşleşemeyecek kadar hantaldı, cılız kalıyordu. Daha sağındaki Reece James hücumu genişletmek için bir numaralı silah olduğundan ileri çıkmak durumundaydı. Çıkmazsa sonuç alamayacaklardı. Bu da Vinicius için bir fırsat anlamına geliyordu. Benzema maç boyunca kendisini sol içe devirip peşindeki stoperi de o koridora çekti. Ne oldu böyle olduğu zaman da burada aldığı topları Christensen'in arkasında kullandı ve Vinicius'a koşu alanı açtı. Christensen arkada kalmasıyla birlikte iki büyük e, hücum silahı ikiye bir eşleşmelerle yakaladılar ve golü çıkardılar, golü buldular. Bir noktadan sonra zaten Tuchel de buradaki tehdidi kısıtlayayım diye Reece James'i daha geride bekletip oyunu biraz daha sol kanada yıkmaya çalıştı. Burada da ters ayaklı Azpilicueta mesafe problemi yaşadı ve Real Madrid'in ikinci golü de Chelsea'nin savunmasının solundaki açıktan geldi. Rövanştaki kabusu tura dönüştüren avantaj da Londra'daki harika oyunla geldi. Kağıt üzerinde çok zor görünen Manchester City turu Kyle Walker'ın sakatlığıyla gerçekçi bir ihtimale dönüşmeye başladı. Hani tek bir oyuncuyla anlatabilir misiniz diyebilirsiniz ama çok önemli etkendi. Çünkü Walker dünyanın en iyi geçiş savunmacısı olmakla birlikte takımı hücumdayken savunmayı üçleyebilen bir bek. Dolayısıyla hem orta alandaki tek pivot Rodri'nin hem de sol taraf, sol taraftaki sahte bek Cancelo'nun ataklarda geride kalmasına gerek kalmıyor. Walker'ın yokluğuysa Manchester City'ye hem set hem de kontratak savunmasında büyük problem yaratıyor. Real Madrid'e kalesinde onlarca pozisyon verdiği ve dört gol yediği Etihad deplasmanında makul bir skorla dönüş yolu işte bu şekilde açıldı. Özellikle Stones'un sakatlığı, Fernandinho'nun beke geçişi sonrası maç zaten tamamen Vinicius Junior'ın istediği şekli aldı. Rövanş maçı ise teknik direktör dokunuşlarının zirvesiydi. yetmiş dakikalık kilit ve Mahrez'in golüyle tur büyük oranda Manchester City'ye geldi. Aynı dakikalarda Kyle Walker sakatlandı. Walker'ın yokluğunda o anlarda üçüncü bölgede top da tutamayan Manchester City'nin oyunu rakip alana yıkması zaten mümkün değildi. Ancak sahada kontratak için etkili isimler vardı. Ancelotti de yine çok cesur bir karar verdi. Ne yaptı? Hem Modric'ten hem de Kroos'tan hem de Casemiro'dan vazgeçti. Oyunun son bölümünde Real Madrid'in orta saha ve hücum hattı ikiye dört şekilde bölündü. Orta saha rotasyonunun en dinamik üyeleri Valverde ve Camavinga olası geçiş tehditlerini önlemek ve ikinci topları almakla görevlilerdi. Asensio da onların önünde şut kovalayacak. Hücum hattına eklenen Rodrigo da Walker'ın çıkışıyla zayıflayan City savunmasına karşı artı bir tehdit oluşturacaktı.
Real Madrid'in ilk golünde zaten hatırlayacaksınız Camavinga'nın topu kestiği nokta normal şartlarda Walker'ın yetmiş dakika boyunca kuş uçurtmadığı noktaydı. Benzema topu çevirdiğinde kale sahasının hücum hattını çoğaltan Rodrigo vardı. Aynı Rodrigo ikinci ve üçüncü golde de baş aktördü. Ve gelelim finale. Manchester City'den daha tehlikeli bir rakip vardı, Liverpool. Liverpool'un pres gücü, atletizm seviyesi ve hücum hattının yer değiştirme hızı zaten inanılmaz boyutlarda. Bununla beraber Klopp'un ekibinin son birkaç sezonda problem yaşadığı noktalar vardı, senaryolar vardı. İki standart nokta nelerdi? Dar alanda kümelenen savunmalara karşı uzun boylu bir forvet eksiklikleri vardı ve Alexander Arnold'un doğurduğu savunma zaafı vardı. Onu milli takımda da çok tartışmışlardı. Hani seçildi, seçilmedi, ondan sonra bir daha aldı Gareth Southgate. İngiltere'de de milli takımda da böyle benzer problemler var. Hücumdaki tüm o sınırsız üretkenliğine rağmen, yani kötü futbolcu demiyoruz yani şimdi Trent Alexander-Arnold'a da, özellikle geçiş hücumlarında rakipleri için açık tehdit haline geliyor. Çoğu zaman yanlış pozisyon alıyor ya da rakibini takip etmediği anlar oluyor. Trent genellikle sağ çizgiye yakın oynayan orta sahalar ve atletik sağ stoperleri tolere ediyor. Hatta stoper ya da orta saha rotasyonuna gitti gidilen maçlarda kulübün sağ beki işte Joe Gomez'i monte etti. Çok fazla maç var. Finalde Real Madrid orta sahası da topla kanat edemeyecek ve savunma oyuncuları Liverpool'un geniş alanda yapabileceklerine yanıt veremeyecekti. Elde Courtois gibi sağlam bir kaleci varken yapılabilecek tek şey vardı. Sorunlu savunmaya rağmen arkada kümelenmek, Valverde ve Vinicius Junior'ı tamamen çizgilere atıp sahayı genişletmek ve Trent'in zaafını yakalamak. Dakikalar elli dokuzu gösterdiğinde de tam olarak bu yaşandı. Modric'in derine getirerek ilk topu güvenle çıkaran Real Madrid tamamen taç çizgisine yapışmış Valverde ile oyunu sağa genişletti. O esnada da sol çizgiden hareket eden Vinicius Junior kendisini Trent'in arkasına sarkıttı. Nefis bir pas, Trent'in izleyişi ve şampiyonluk golü. İşte böyle geldi. Başından sonuna hikaye dolu, görülmemiş geri dönüşler ve olağanüstü bireysel performanslardan dolayı şampiyonluktan söz ediyoruz, Real Madrid'in şampiyonluğundan. Bununla beraber zafere giden yolda her saniye teknik direktör dokunuşuyla fark yaratan bir Carlo Ancelotti vardı. Böyle bir ustaya saygı duymamak doğru olmaz. Tabii ki saygılarımızı sunuyoruz Ancelotti'ye, Pochettino, Tuchel, Guardiola ve Jürgen Klopp. Bugün Premier Ligi tartışmasız dünyanın en iyi ligi ilan edebiliyorsak günümüz futbolu adına bunu sağlayan zirve dört antrenör bu kişiler olsa gerek. Başından sonuna hepsi İtalyan efsanenin, Ancelotti'nin Ders verdiği bir teknik direktör haline geldiler. O yüzden bu videoyu bu şekilde anlatıp sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü Ancelotti, Don Carlo saygıyı çok fazla hak ediyor. Teşekkürler izlediğiniz için.